Merhaba anneler, kırk dördüncü yıla özel kampanyalar devam ediyor. Harika bir ürün var. Ürünün özelliği üç yüz altmış derece içi dönebiliyor. Çift yönlü bebek arabası isteyenler, pusetsiz bebek arabası isteyenler, sadece, e, kabinle sınırlı kalmasın diye bu ürünü getirdik size. İlklerin adresi her zamanki gibi. Ürünümüzün sırtını yatırdınız, düz yatak yapabiliyorsunuz. Ayak uçları hareketli, ön barlarını çıkartabiliyorsunuz. İçinde pedlerimiz ve önünde ayak örtümüz var kışlık. Ürünün yolda gidiyorsunuz ve yönünü değiştirmeniz gerekti. Sadece ayak ucunu kaldırıp bu şekilde kendinize bakarak yolculuğa devam edebiliyorsunuz. Evet, o kadar basit ki sadece ayak ucunu kaldırdım, mekanizmayı hareket ettiriyorum ve ürünü bu şekilde çevirebiliyorum. Şimdi katlamasını göstereceğim size. Üstteki mandalımızı aşağıya doğru indirdik. Ürünümüz küçüldü. Yukarıdaki tuşumuza basıp bu şekilde katlayabiliyoruz. Hoşça kalın.